Atilla Yeşilada ile beraberiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Selin, merhaba değerli izleyicilerimiz. Haftanın son gününün son saatleri gayet iyiyiz. İnşallah hepimiz toplu halde bütün Türkiye'ye keyifli bir hafta sonu tatili yapacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Borsayla başlamak istiyorum. BİST100 Perşembe günü tarihi zirve yaptı. Cuma günü biz bu yayını yaparken de hafif artıdaydı. Borsada en kötüsü geride kaldı diyebilir miyiz? BİST100 nereye kadar ve ne zamana kadar yükselebilir sizce?
Şimdi borsanın iki tane temel dinamiği var. Birisi yerli yatırımcı, birisi yabancı yatırımcı. Yerli yatırımcı bu mevduat faizlerinde borsaya rağbet etmez. Üstelik mevduat faizlerinde TCMB'nin piyasadaki fazla Türk lirasını ememesinden kaynaklanan gerilemenin sona erdiğini ve yükseldiğini görüyoruz. Buna karşılık artık yalnız ben değil, yani YouTube'da yorumlarını izlediğim, bütün kıymet verdiğim yorumculara göre yaz ayları boyunca dolar TL'nin prim yapması çok zor. Dolayısıyla TL mevduat faizleri hala yerli yatırımcıların önemli bir bölümü, özellikle küçük ve orta ölçekli yerli yatırımcılar için borsaya girişe bir engel teşkil ediyor. Onların öncülüğünde bir ralli söz konusu değil. Zaten hepsini yakından takip etmedim ama son halka arzların bazıları da performans göstermediği için sırf bu halka arz furyasında çok çabuk para kazanmak için borsaya dönen yatırımcıların bir kısmının da bakiyelerini satıp artık nereye gidiyorlarsa oraya gittiklerini gördük. Demek ki bu piyasa yukarı giderse yabancı yatırımcılar vasıtasıyla gidecek. Bundan önceki bu konudaki konuşmalarımızda yabancı yatırımcıların yalnız Türkiye'de değil dünyanın hiçbir yerinde borsalara çok fazla rağbet etmediğini söylemiştim. Bunun çeşitli nedenleri vardı. İşte S&P 500 çok iyi gidiyordu. Seçim belirsizlikleri pek çok büyük gelişmekte olan ülkede filan sıkıntı yaratıyordu. Şimdi manzaranın kökünden değiştiğini görüyoruz. Bunun en önemli nedenlerinden biri Amerikan ekonomisinde yavaşlama sinyalleri var. Bunlar kalıcı mı? Başka bir zaman tartışırız. Ama bu yavaşlama sinyalleri derhal tabii ki Fed'in faiz indirimine başlayacağı ve dolar endeksinin değer kaybedeceği beklentisini de beraberinde getirdi. Fed'in ilki Eylül veya Kasım'da olmak üzere iki kez faiz indirmesi bu sene bekleniyor. Dolar endeksi de halen 105'ler seviyesinde, tam olarak oran vermiyorum ama değer kaybedecek. Geçmişe baktığımızda bunlar gelişmekte olan ülke piyasaları için oldukça fırsat sunan dönemler olmuş. Bir de Avrupa, hatta Çin gerçek verileri göz önünde bulundurursak Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme gevşerken gelişmekte olan ülkelerde büyümenin güçlendiğini görüyoruz. Bütün bunlar hisse senetlerini yeniden öne çıkardı. Dün Bloomberg'ün FX, gelişen ülkeler FX endeksi 2,5 yıllık zirve yaptı. Hisse senetlerinde de ciddi prim var. Takip edebildiğim kadarıyla hisse senetlerine de para giriyor. Türkiye'de de bu sürecin başladığını gördük. 2 hafta öncesine kadar yabancılar 1,2 milyar dolar hisse senedi satıp karlarını realize etmişlerdi. Dün, yani Perşembe günü gri listeden çıkışımızdan sonra ilk veriler geldi. Türkiye'ye 1,2 milyar dolar yabancı finansal yatırım girmiş. Bunun çok büyük bir kısmı bono tahvil tarafına girmiş. Ama hisse senedinde 5 milyon dolarlık ufak da olsa bir alım var.
Şu anda Türkiye vergi reformu ve enflasyon muhasebesinin getirdiği belirsizlikleri dikkate alsak dahi hala gelişmekte olan ülkeler ortalamasının FK bazında çok gerisinde hareket ediyor. Geleneksel olarak zaten BİST100 veyahut da MSCI'ye giren Türk hisselerinin endeksi gelişmekte olan ülkeler endeksinin diye bir iskonto ile hareket eder. Ama benim bahsettiğim bu iskontonun çok genişlemiş olması. Kimse de Türkiye hisse senedi yok. Şimdi bunlar yavaş yavaş gelmeye başlayacaklar. Ayrıca Bloomberg'de değerli dostlarım bir haber yaptılar. İşte aslında Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelmiyor. Bu Türk tahvillerini aslında Türk bankalarının yabancı şubeleri satın alıyor. Bıyıklı Türk. Yani onlar bıyıklı Türk demedi. Bıyıklı Türk yorumu yapıldı. Bu doğru değil. Eğer konuda ya aslında Türk'ün malını Türkiye alıyor diye yorum yapan değerli kardeşlerimiz haberi okusalardı, bankaların bunları alıp teminat olarak kullandıkları ve TL borçlanmak isteyen bankalara verdikleri, onların da Türkiye'de değil yurt dışında Türk mali varlıklarına, forwardlara vesaire yatırım yaptıklarını görürlerdi. Yani Türkiye'ye giren sıcak paranın aslında işte kaçan bıyıklı Türklerden geldiği, yabancıların hiçbir ilgi göstermediği kesinlikle doğru değil. Bu noktadan sonra ben artık yabancıların mecburen Türkiye piyasasında hisse senedi alacaklarını düşünüyorum. Mecburen derken şunu kastediyorum. Bir, kimsede mal yok. İkincisi zaten 1-2 fon alıp performansı yükselse diğerleri takip etmek zorunda kalıyorlar. Borsada takas oranında yabancıların payının bir zamanlar 60'larda olduğunu biliyorduk. Şimdi 35'lere falan düştü. Rakamlarda birkaç puan yanılmış olabilirim. Ben yaz ayları boyunca program hakkında çok ciddi kaygılarım olsa da manşetlere baktığımızda programın çok iyi gittiğine dair haberler göreceğiz. İşte Cuma günü Financial Times'da çok ünlü bir fon yönetim şirketinin uzmanı Türkiye'yi öven bir yazı yaydı. Yani bir fon yöneticisinin Türkiye'yi övmesi alışılmamış bir şey değil. Muhtemelen elinde Türkiye hisseleri vardır. Eyvallah, anladık. Ama Financial Times'ın bunu dikkate alıp yayınlaması çok önemli. Bloomberg'de biraz önce Fatih Karahan'la çok detaylı bir mesaj, röportaj yayınladı. Belki Fatih Karahan ne söyledi onu da tartışma fırsatı buluruz ama ben Türkiye'nin yaz ayları boyunca yabancı yatırımcıların radarında ilk 3 sırada yer alacağı düşüncesindeyim. Ve bu 3 aylık fırsat penceresi içinde benim şahsi hesaplamam değil, bu konuları bilmem ama güvendiğim aracı kurumlardan aldığım rakamları buradan tekrarlıyorum. BİST 100 endeksinin 11.000'den 15.000'e kadar çıkmasını bekliyorum. Dolayısıyla param olsaydı alırdım. Ama dediğim gibi yani Türkiye trading ülkesi. Hani ben gelip bir Türk olayım, yabancı olayım, Türk hisse senetlerini alayım, 5-10 sene bekleyeyim, büyük paralar kazanırım. Bence o dönemde değiliz. Türkiye'nin ekonomik istikrar programı, siyasi geleceği, etrafındaki savaşlar filan binlerce sıkıntı var. Ama yaz aylarında bunların hiçbiri gündeme gelmeyecek. Dolayısıyla ben yabancı alımı ve yabancıların alması beklentisiyle bu konularda çok hassas, en az profesyoneller kadar işi bilen Büyük servet sahibi yerlilerin alımıyla BIST 100'ün 15.000 puana kadar gideceğini beklerim. Yani orada da bir stop loss koyarım açıkçası. Yani 15.000'e Eylül ayından önce varırsa satışa geçerim. Yok o zamana kadar beklentim çıkmazsa zararımı sineye çeker, borsadan çıkar ve sonbahar aylarında bu erken seçim ve vergi reformu, emekli zamları gibi konuların 2025 yılı için nasıl bir şekil alacağını görmeyi beklerdim.
Teşekkür ediyorum. Mayıs ayında cari açık yıllık bazda 25 milyar dolar indi. İlerleyen aylarda Türkiye cari fazla verebilir mi? DolarTL açısından cari açıktaki gelişmelerin anlamı nedir?
Biraz kendi reklamımı yapayım. Geçen hafta kendi kanalımda yayınladığım videoda döviz krizi bekleyenler avuçlarını yalayacaklar ifadesini kullandım. Döviz krizi bekleyenlerin en önemli argümanlarından biri de bakın ihracat yerinde sayıyor. Turizm gelirleri düşüyor, ithalat artıyor. Maalesef bunların hiçbirini veriler teyit etmiyor. İşte bugün Mayıs şeylerini aldık, rakamlarını aldık. İhracat gayet güzel büyüyor. Turizm gelirleri gayet sağlam. Bunu zaten başka verilerden de teyit edebiliyoruz. Ve cari açıkta 60 milyar, milli şöyle söyleyeyim. Geçen sene milli gelirin %5,5'u olan cari açık şu anda %2,5 civarına indi. Haziran ayını tahmin etmek biraz güç. Çünkü bayram, yani dış ticaret verilerini gördük ama bu nasıl cari açığa dönüştürülecek açıkçası hesaplayamadım. Ama muhtemelen çok küçük bir cari açık veririz. Ama Temmuz, Ağustos, Eylül ve hatta Ekim aylarında aylık bazda cari fazla vereceğiz. Bunun iki anlamı var. Birincisi cari açık ki bu özellikle yabancı yatırımcıların yatırım kararlarında büyük olması ciddi sıkıntı yaratır. Milli gelirin %2'sinin altına düşecek. İkincisi cari fazla demek. Türkiye'ye döviz çıktığından fazla döviz giriyor. Bu da Merkez Bankası rezervlerinde birikiyor demektir. Bir şey daha var. Tabii biz hep cari açığı, işte turizm, dış ticaret vesaire boyutlarında tartışıyoruz ama bir de Türkiye'ye sermaye giriyor mu? Türkiye cari açığını finanse edebiliyor mu? Bunun dışında fazladan sermaye giriyor mu sorusuna cevap aramalıyız. Giriyor. Bunu da şöyle ölçüyoruz. Bankaların finans dışı sektörün her ay vadesi gelen dış borçları var. Vadesi gelen 100 dolar karşılığında 100 dolar borçlanırlarsa buna %100 rollover oranı diyoruz. Bu oranın %100'ün üstünde olması Türkiye'ye döviz girdiği anlamına gelir. Biraz önce bir araştırma okudum. Bankalarda bu oran %30'lara çıktı. Yani vadesi gelen 100 dolar için 130 dolar borçlanıyorlar ve bunu Türkiye'ye getiriyorlar. Özel sektörde de %100'e vardı. Yani onlar da artık vadesi geldiği kadar borçlanabiliyorlar. Bu vasıtayla da Türkiye'de döviz birikecek. Yine Mayıs ayında yabancı doğrudan yatırımlarda ufak da olsa bir canlanma gördük. Yani ayda 500 milyon dolar tamam gülüp geçiyoruz ama negatiften pozitife döndü. Ve bence en önemlisi Ocak-Nisan döneminde, özür dilerim, Nisan-Nisan döneminde Türkiye'den 12 milyar dolar kaynağı belli olmayan para çıkmıştı. İşte bu meşhur net hata noksan. Nedir bunlar? Başka bir zaman tartışırız ama bunun 4 milyarının geri döndüğünü gördük Mayıs aylarında. Muhtemelen kalan 8 milyarda dönecektir. Yani yaz aylarında Allah göstermesin beklenmedik bir kara kuğu olay yaşanmazsa Merkez Bankası'nın kasası dolarla dolacak. Bu şartlar altında Türk lirasının değer kaybetmesine imkan yok. Yani Merkez Bankası ben bıraktım ne yaparsanız yapın dese de piyasaya Türk lirası değer kaybetmez. Türk lirası için kritik aylar kış aylarıdır. O dönemde değer çok, yani bir erken seçim olasılığı ciddi olarak ortaya çıkmaz ya da Merkez Bankası çok aceleci davranıp faizleri indirmezse ben Merkez Bankası'nın kış aylarında da döviz kurunu arzu ettiği yerde tutacağı görüşündeyim. Nedir o döviz kuru? Yine şahsi, yani benim şahsi tahminim de hemen hemen öyle ama işte birçok aracı yabancı yatırım bankası bu konuda tahmin yayınladı. Yani yıl sonunda DolarTL 36'yı geçmez. Yani önümüzdeki dönemde %10 civarında DolarTL prim yapar. Buna karşılık işte 6 aylık faiziniz %30 olur. Dolayısıyla bu cari dengedeki iyileşmenin ben KKM'den çıkışlarda TL'ye geçiş teşvik edeceğini ve Türk lirasının istikrarı konusundaki kaygıları çok uzun süre ortadan kaldıracağı düşüncesindeyim. Çok kaliteli yani. Mehmet Şimşek'i sevindiren bir veri zaten o da hemen. <coughs> Bu adam Hazine ve Maliye Bakanı yoksa benim gibi işsiz güçsüz Twitter'ın başında oturan biri mi onu anlamadık. Ama eyvallah, en iyisini patron bilir deyip yolumuza devam edelim.
Teşekkür ediyorum. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, JPMorgan yatırımcı toplantısında bir sunum yaptı. Türkiye'de dezenflasyon sürecinin başladığını söyledi. Siz buna katılıyor musunuz? Fatih Karahan'ın açıklamalarından faiz indirimleri konusunda bir mesaj çıktı mı?
Şimdi Fatih Karahan bu sırada ilgilenenler bu sunumun İngilizcesi belki Türkçesi de vardır. Merkez Bankası'nın web sitesinde var. İsteyen açıp okuyabilir. Yani gizli değil söyledikleri. Ben seninle telefonla konuşurken ne konuşacağımızı planlamak için sadece ona vakıftım. Arkasından dediğim gibi Bloomberg'de çok detaylı bir röportaj çıktı. Onu da para analize koyacağız bir süre sonra. İkisini harmanlayarak konuşuyorum. Ya vallahi işte yani 30 yıllık kariyerimde çok iyi Merkez Bankası başkanları gördüm. Serden geçti. Bunların en sonuncusu. Ve sonra tabii ki özür dilerim Sayın Yılmaz, özür dilerim, kendisi de hakikaten çok kaliteli bir Merkez Bankası başkanıydı.
Ondan sonra Selin 10 yıl yani Merkez Bankası başkanlarından doğru dürüst laf duymayı özledim ben ve artık dinlemez oldum. Enflasyon raporlarını da okumaz oldum. Onları da suçlamıyorum. Yani patron ne emrediyorsa o yazılıyordu. Ve çaresizdiler. Ve söylenenlere yani gülüyordum. Ve hakikaten yani Fatih Karahan'ı, işte diğer Karahan'ı, Hatice Karahan'ı <laughs> ve Cevdet Akçay'ı okuduğumda böyle beynim canlanıyor. Çok kaliteli mesajlar verdiler. Şöyle özetleyebilirim. Bir, tamam enflasyon düşüyor ama biz öyle bir iki veriye bakarak faiz kararı alacak değiliz. Bizim bir hedefimiz var. O da çekirdek enflasyonun yılın son çeyreğinde %1,5'a düşmesi. Bu da yetmez. Bu da çok önemli bir nokta. Bunu Bloomberg röportajında söylüyor Fatih Karahan. Biz diyor para politikası kararlarını enflasyonu sene sonu hedefimize çekmek için değil, 2025 hedefine çekmek için alacağız diyor. Bu da şu anlama geliyor. 2024 sonunda Mehmet Şimşek'in enflasyon beklentisi 42. Aa biz 42'ye indik faiz indirelim demeyecekler. O noktada 2025 yılında hedefleri olan %14'e gidecek patikaya vardık mı onu oturup tartışacaklar. Bir noktaya da dikkat çekti ki bunu çok kıymetli buldum. Kendi yaptıkları beklenti anketleri yanında özel sektör ve hane halkı arasında yaptıkları beklenti anketlerinde alacakları kararlarda önemli olduğunu Bloomberg'e anlattı. Bu çok büyük. Şimdi biz bu Sayın Alaaddin Aktaş'ın yazısından sonra TÜİK enflasyonu doğru ölçüyor mu diye yeni bir tartışma başladı. Ölçmüyor tabii. Yani niye tartışıyoruz onu da bilmiyorum. Yalan söylüyorlar. Ama elimizde enflasyonun nasıl hissedildiğine dair çok kuvvetli veriler var. Yani artık bu konuda çeşitli anketler yayınlanıyor. Ama Bloomberg röportajına kadar hiçbir Merkez Bankası görevlisi ya da Mehmet Şimşek bu anketleri ciddiye almadı. Ve hep konuşmalarını kendi beklenti anketlerine göre hedefledi. Şimdi burada Fatih Karahan çok önemli bir şey söylüyor. Biz diyor PPK olarak faiz kararı alırken yalnız kendi beklenti anketimize bakmayacağız. Onun 2-2,5 misli daha yüksek enflasyon gösteren hane halkı ve 2 misli özür dilerim 1.75 misli enflasyon gösteren özel sektör anketlerine de bakacağız diyor. Yani bunlar hakikaten yani daha mantıklı ne kadar konuşulabilirdi bilmiyorum. Ve bundan çıkarttığım mesaj da şu: kimse öyle kolay kolay faiz indirimi beklemesin. Yani yine enflasyonun yaz sonunda 50'lere düşeceğini, hatta 45'lere düşeceğini biliyoruz yani bu mevsimsellikten dolayı olacak ve Türk lirasında değeri düşmüyor. Ama bu belli ki Merkez Bankası'nın zafer ilan edip faiz indirmesi için yeterli olmayacak. Ve bu çok önemli bir şey. Olması gereken de budur. Eğer hükümet vergi reformuyla ve diğer gelir arttırıcı, harcama kısıtlayıcı tedbirlerle bütçe açıklarını kontrol altına almazsa, ki bu ekonomide talebi yavaşlatacağı için enflasyonu da düşürür, para politikası sıkı kalmaya devam edecek. Özetle söyleyeyim, belki de çok teknik bir konuşma olduğu için izleyicilerimizi boğdum. Ama ben bu yıl faiz indirimi beklemiyorum. Faiz de arttırmazlar muhtemelen. Ama yani o her ay bundan sonra artık Koç Üniversitesi ve Konda yayınlıyor. Merkez Bankası kendi blog sitesine de koyuyor. Oradaki enflasyon beklentilerine bakacağız. Bunlar yaz aylarında ve sonbahar aylarında kuvvetli bir düşüş gösterirlerse 2025 yılı faiz indirimleri için uygun bir zaman olabilir. Ama o zamana kadar ben özellikle kredi kartı borcu olanların ve banka borcu olan şirketlerin daha düşük değil, daha yüksek faiz beklemeleri gerektiğini söylüyorum. Bunu da bir iki noktada açıklayayım. Uzattım ama önemli.
Yok, estağfurullah.
Şimdi tabii Merkez Bankası faizi var ama onu hiçbirimiz kullanmıyoruz. Ben gidip Merkez Bankası'ndan kredi alamıyorum. Merkez Bankası faizleri mevduat faizi ve kredi faizini etkiliyor. Bu ikisi arasındaki bağlantı her zaman tam olarak ölçülemiyor. İşte bazen piyasada para fazlası oluyor, mevduat faizi düşüyor, kredi talebi düşüyor, kredi faizi düşüyor. Merkez Bankası aldığı tedbirlerle bu kendi politika faiziyle kredi ve mevduat faizleri arasındaki makası da geniş tutmaya kararlı. Dolayısıyla yaz aylarında biz mevduat ve kredi faizlerinin daha da yükseldiğini görebiliriz. Dolayısıyla herkes lütfen kredi alırken çok dikkatli olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak Bitcoin'le bitirmek istiyorum. Bitcoin 72 bin dolar zirvesinde tutunamayıp 55 bin dolara indi. Siz sene sonu hedefi olarak 100 bin dolar belirlemiştiniz. Fikrinizi değiştirdiniz mi?
Ya evet, zaten yani New York Times Atilla Yeşilada'nın laneti diye başlık attı. Ben onu söyledikten sonra herkes anında Bitcoin sat. Ben onu bir de İngilizce yazdım. İngilizce Twitter şeyim var. Şakır şakır Bitcoin satıyorlar senin. Şeyden de exchange'lerden, yani bu şeylerden, borsalardan da telefon, ya sus Allah rızası için neyse parası verelim diye. Ya Bitcoin'in düşmesinin birbirine bağlantılı iki sebebi var. Bir exchange dediğimiz borsada kapandı ya da çöktü. Mt. Gox diye bir yer. Bunlar da takastaki malı, yani emanetteki malı sahiplerine iade ediyorlar. İkincisi Almanya'da Saksonya eyaleti bir şekilde bir kaçakçılık ya da kara para olayından dolayı 9 bin bilmem kaç bin tane Bitcoin ele geçirdi ve şimdi bunları tasfiye ediyor.
Yani ciddi şekilde piyasaya Bitcoin dökülüyor. Bunlar Bitcoin'in fiyatının düşmesine sebebiyet verdi ve bence daha da düşebilir. Çünkü daha her iki tarafta da satılacak veyahut da piyasaya arz edilecek, satılması muhtemel Bitcoin var. Ama genel trende baktığımızda ben 100 bin dolar tahminini değiştirmedim. Bunun iki sebebi var. Birincisi, yani şu anda Fed'in bu sene 2, gelecek sene 3 faiz indireceği görüşüne karşı geliştirebileceğim bir argüman yok ve tabii ki faizlerin düşmesi Bitcoin'e de altına da yarar. İkincisi, son günlerde bir araştırma yayınlandı. Daha Bitcoin'in mali enstrümanlar hayatımıza katılması kısa olmasına rağmen orada da belli döngüler görüyoruz. Nasıl ayı boğa pazarları var, orada da oluyor. Genelde Nisan'da bölünmüştü galiba Bitcoin ki halving dediğimiz olay. Onun etrafında döngüler var. Ve bölünmeden sonra %100'e yakın prim yapabiliyor. Bu da sene sonunda 100 bin dolara erişeceği şeyimi, düşüncemi destekliyor benim. Açıkçası yani Bitcoin'deki en temel Bitcoin, Ether gibi o teknolojiye dayanan şeylerdeki, kripto paralardaki en temel gelişmeyi hiçbir zaman göz ardı etmemeliyiz. Kendimi tekrarlamak pahasına bunu bir kez daha söylüyorum. Bunların bir fon halinde borsada arz edilmeleri yatırımcı tabanını genişletti. Yani belli bir nesil için gidip bir kripto borsası bulmak, platformu bulmak, Bitcoin'i anlamak, yatırım yapmak, takip etmek, bütün bunlar çok ciddi bir sorundu. Güvenlik sorunu vardı, işte çalınanları falan biliyoruz. Halbuki artık ben Atilla Yeşilada gider New York borsasında, inşallah yakında Türkiye'de de çıkar. Güvenilir bir kurum, BlackRock'un mesela ihraç ettiği ve emanetinde söz verdiği kadar Bitcoin tuttuğu bir Bitcoin'i alabiliyorum. Üstelik 55 bin dolarım yoksa bunun bir parça, ya 5 bin dolarlık da alabiliyorum. Şimdi bunu Türkiye'de özellikle borsada yatırımcı olanlar iyi bilir. Yani bir hissenin fiyatı 100 bin liraya çıktıysa ya abi ben 100 bin lirayı, ya bunun lotu düşün kaç paraya geliyor. Erişilemez hale gelir. Şimdi artık en küçük yatırımcı dahi kendi portföyüne Bitcoin'i ekleyebilir ve bunu yaparken de bilmediği sularda yüzmek zorunda kalmaz ve ya ben bunu aldım ama yarın param orada mı olacak yoksa bir 17 yaşında bir kripto velet, cyber velet gelip bunu çalacak mı diye düşünmek zorunda kalmaz. Bu temel düşünceyi unutmayalım. Dolayısıyla bunlar gittikçe daha geniş yatırımcı kitlesine yayılacak. Likidite artacak ve doğal olarak da daha fazla portföyde yer bulacakları için bir değer kazanma sürecine geçecekler.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Haftaya görüşmek üzere.
Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Çok teşekkürler.